Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz güzel geçmiştir. Şöyle bir güzel dinlenmişsinizdir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü önümüzdeki hafta gerçekten bizi birçok anlamda zorlayabilir. Çok hareketli bir hafta bizi bekliyor. Dolayısıyla bu hafta sonu umarım herkes şöyle bir güzel o enerjiyi depolayabilmiştir. Ben şahsen bugün sabahtan beri pinekledim, bir güzel dinlendim. Çok iyi geldi. Arada bir böyle hayata bir mola vermek gerekiyor. O kesinlikle çok doğru bir söz. Hadi ama daha fazla uzatmadan merak ediyor musunuz? Yarın yani 26 Haziran Pazartesi günü bizi neler bekliyor? Gökyüzünde ne gibi etkileşim var? Ben konuya hemen giriyorum. Zaten şöyle hafta geneliyle alakalı bugün bir paylaşım yaptım ama bunu da dile getirmek istiyorum bu videoda. Biz bir kere Mars-Uranüs karesiyle haftaya başlayıp Venüs-Uranüs karesiyle haftayı tamamladık. Bunu şöyle bir ana yemek olarak düşünürsek ilave olarak bir takım baharatlar da eklenmiş olacak aslında. Dolayısıyla hani hakikaten bu hafta çok hareketli bir hafta. O tempoya yetişmekte biraz zorlanabiliriz ki hepimiz için bayram haftası olacak. Belki bir nevi iyi aslında öyle olması. Çalışmamak bu hafta belki bir tık daha bizi rahatlatabilir diye umuyorum. Ama tabii ki gün gün bugünlük videolarda sizinle birlikte olacağım ve her günün ne gibi böyle bir tuzaklı durumları, nerede tam olarak dikkat etmeniz gerekiyor, hangi konularda daha çok fırsat yakalama şansımız var, bunlara bakıyor olacağız. O yüzden günlük videoları kaçırmayın sevgili dostlarım. Şimdi ama bakalım 26 Haziran Pazartesi tam olarak neler var gün içerisinde. Ay Terazi burcunda. Dolayısıyla evet biraz böyle nasıl diyeyim diyalog kurmak isteyeceğiz aslında gün içerisinde. Belki hayatımızda böyle bir anlaşmazlık gibi bir durum varsa, bir küslük bir durumu varsa işte bu pazartesi ve salı günü de terazide olacak ay. Artık böyle barışmaya doğru gitmek isteyebiliriz içgüdüsel olarak ayın terazi burcunda oluşuyla birlikte. Ne kadar burada başarılı oluruz? İşte orası biraz da bize bağlı ama gökyüzü biraz da zorlayacak bizi. Çünkü neden? Çünkü asıl son birkaç gündür kendini çok yoğun olarak gösteren Mars-Uranüs karesi var sevgili dostlarım ve Mars-Uranüs karesi tam pazartesi günü kendini böyle tam net bir kare açı kurulacağı için tam pik etki gösteriyor olacak. Şimdi neler getirdi? Kolektife baktığımızda biliyorsunuz Mars savaş demek, Uranüs devrim demek. Ne oldu? Rusya'da hepimiz biliyoruz neler oldu. Neredeyse böyle işte Moskova'ya yürümüştü bu paralı militanlar.
Dolayısıyla şöyle hepimizin böyle bir şey kaldık, böyle hani heyecanla dedik, yoksa gerçekten hani bir darbe girişimi mi, bu tarz bir şey mi yaşanacak acaba, bütün dünya için işte nükleer silahlar vesaire gibi hani orada işin içine girer mi diye hepimiz bir şöyle bir korktuk diye düşünüyorum. Allah'tan şu anda o tansiyon düştü ve durum çözülmüş gibi gözükse de bu günlük videonun konusu değil ama şöyle ufak bir ipucu vermiş olayım ben de size. Bu konunun sadece başlangıcı. İlerleyen süreçlerde hatta biraz da uzun bir süreci anlatıyor. Bir iki yıllık kadar daha bu hikayenin devamı olacak sevgili dostlarım. Ama bunu başka bir videoda, ayrı bir videoda belki ele alırım YouTube kanalımda. Şimdi biz günlüklerimize gelelim. Evet, Mars-Uranüs karesi netleşiyor. Bu bize ne? Öncelikle bir numaralı etki kazalar. Her çeşit aklınıza gelebilecek, benim aklıma ilk gelen trafik kazaları, zira zaten bayram haftası ve birçok kişi yollara düştü, memleketine gidiyor, bazıları tatile gidiyor. Trafik kazaları bir numaralı tehlike. O yüzden çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Ama bunun dışında aklınıza gelebilecek her çeşit kaza, ki kurban keserken o kesilen parmaklar vesaire, bütün bunlar oraya dahil sevgili dostlarım. Gerçekten bu hafta böyle kazaların olduğu hafta olarak ilan edebiliriz. Tabii ki bu kadar ateş enerjisinin yüksek olduğu, gökyüzüyle birlikte yangınlar, patlamalar, fiziksel olarak böyle ateşin de işin içinde olduğu durumlar da söz konusu olabilir ama bunun dışında içimizdeki ateş, yani gerginlik, öfke enerjisi ve bir anda patlama durumu Uranüs'le beraber meydana gelebilir maalesef. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Çok sabırlı olmamız gereken bir pazartesi var önümüzde ve aslında haftanın tamamı da aynı şey söylenebilir bütün hafta için. Çünkü bu etki uzun bir etki. Zaten son birkaç gündür içinizde bir gerginlik, bir anda böyle bir şey tahammül edememek. Hani normalde aslında sabredebileceğiniz bir konu, tahammül edebileceğiniz ya da görmemezlikten gelebileceğiniz bir konuya bir anda fevri bir tepki verdiyseniz mesela, bunun sebebi Mars-Uranüs karesi ve bu etki daha da yoğunlaşıyor pazartesi günü. O yüzden çok çok dikkatli olmak lazım ve sabırlı olmak lazım. Belki de duymamaya çalışmak gerekiyor bazı şeyleri. Şimdi şuna gelelim. Mars-Uranüs karesi bir tek bizi zorlayan şey değil. Aslında Ay ve Güneş arasında da bir kare açı kuruluyor pazartesi günü. Dolayısıyla burada gün içerisinde planladığınız işler maalesef işte planladığınız şeklinde ilerlemeyebilir, yani daha farklı gelişecektir. Uranüsyen bir enerjiyle birlikte hiç hesap edemeyeceğiniz şeklinde gelişebilir.
olaylar. Bir kere buna karşı artık nasıl diyeyim, önceden bunu öngörerek aslında biraz daha esnek olmamız gerekiyor bu anlamda. Bir şeyler ters gidiyorsa tamam, okey, gökyüzü bu şekilde, demek ki biraz daha bir B planı yapmam belki burada akıllıca olabilir ya da şimdilik o zaman ben bu konuyu bırakayım, daha sonra tekrar bu konuya geleyim gibi gibi böyle çözümler de üretebiliyor olmamız gerekiyor bu anlamda. Ay güneş karesi tabii ki eril ve dişil iki enerji birbirine kare yaptığında ne oluyor sevgili dostlarım? İlişkilere de yansıyor tabii ki de, dolayısıyla tartışma, çatışma enerjisi burada ilişkileri maalesef zorlayabilir sevgili dostlarım. Özellikle akşam saatlere geldiğimizde ay biraz daha ilerleyecek ve bu sefer Jüpiter'e ve Satürn'e 150'lik açılar kuracak. Dolayısıyla gökyüzünde aslında yod dediğimiz bir açı kalıbı oluşacak ve bu yodun apeksinde ayı görüyoruz. Dolayısıyla burada duygularımız ve dürtülerimiz burada çok büyük önem kazanıyor. Biraz akşama doğru günün ikinci yarısında daha dürtüsel davranmaya meyilli olabiliriz. Daha duygularımız böyle o Jüpiter'in 150'liğiyle birlikte taşkınlık yaşatabilir bize. Duygusal anlamda böyle patlamalar, duygusal anlamda bir büyütme enerjisi var burada. Ve bizi zorlayacak şeklinde bir büyütme enerjisi var burada. Satürn'ün 150'liği zaten çok zordur aslında. Yine ruhsal olarak böyle bizi çok depresif bir ruh hale sürükleyebilir maalesef. Biraz böyle çok sevilmiyormuşuz gibi, yalnız hissedebiliriz. Tam olarak anlaşılamıyoruz. Özellikle ikili ilişkilerde, belki de ailede, aile bireyleriyle o iletişim kurarken bir iletişimsizlik ve duygusal anlamda öz değerle alakalı bazı zorlanmalar yaşayabiliriz. Yani açıkçası, kısacası kendimizi değersiz hissedebiliriz ya da biriler bizi bu şekilde hissettirebilir sevgili dostlarım. Pazartesi için güzel söyleyebileceğim maalesef ben de hiç sevmiyorum böyle olduğu zaman bu şekilde video çekmeyi. Ama iyi bir şey yok gibi gözüküyor. Gerçekten bu anlamda hani pazartesi pazartesinin hakkını veriyor. Hani genelde hep pazartesi zor bir gün olarak anlatılır ya. Bu pazartesi de biraz böyle bir günmüş gibi gözüküyor sevgili dostlarım. Evet, 26 Haziran pazartesi gününe şöyle bir göz attık. Zor bir gün. Haftanın başlangıcı gerçekten kolay değil ve hareketli ve zor bir hafta bizi bekliyor. Anlattığım gibi, ama umarım her şeye rağmen bu bizim için bayram haftası olduğu için o zorlukları umarım aşabiliriz hepimiz.
Haftanın ilk gününü çok güzel geçirmenizi dileğimle. Yarın akşam yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.